Selamlar. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Yıldız kuşumuzla boz Arap kuşumuzu eşine attık. Zaten fazla nefesleyemiyoruz. Arap kuşumuzu yatırmıştık. Ekeliği onu ilk defa kaldırdık. Bir aydan fazla yattı. Baş teleğini bekledik. İşte yavruya kustu. Yavruyu büyüttü. Yumurta üstünde tekrar şu an. Üçüncü yumurta üstünde. Onu bir yere düşürmemek için yıldız kuşumuzla beraber attık. Önce boz Arap kuşumuzu, sonra yıldız kuşumuzu attım. Ee, bu arada telefonumuzu da değiştirdik çok şükür. O telefonumuz sıkıntı çıkarmıştı. Ee, kapalı bir hava ama olsun. Nasibimizde bu varmış. Ee, daha tam kamera ayarlarını vesaireyi bilmiyorum. Ee, daha sonradan ayarlayacağım. Ee, daha net güzel görüntüler çekeceğim. Zaten şu an bayağı hava kapalı. Allah'ım herkesin gönlüne göre versin. Herkese daha iyisini nasip etsin inşallah. Yani kolay değil, her şey çok pahalı. Biz de imkanlarımızca yani mecbur kalmadıkça telefonu zaten değiştirmem. Daha önce beş S kullandım. E, sıfır olarak garantili iki bin on altıda aldım. iki bin yirmi dörtte e, mecburi onu tuş kilidini yanlışlıkla değiştirdik. Daha düzeltemedik ekran kilidini. Değiştiremeyince de o telefoncu da yapamadı onu. O telefon öyle çöp oldu. on altı gigabayttı ama sekiz sene onu sorunsuz kullandım. Şimdiki birçok telefona taş çıkaracak kapasite donanımda sağlam bir telefondu. Geçici olarak L G bir telefon, ikinci el vardı, yedek evde bir tane vardı kullandığımız. Onu kullandım. Onunla verimli videolar alamıyordum. İşte yağmurlu havada, işte soğuk havada, buharda vesairede işte hafıza sorunu yapıyordu, işte vesaire bir sürü sorunu yapıyordu. Biz de hafıza sorunu yapmayacak, suyun altında bile görüntü çekecek, rüzgarlı çamur havada net görüntü çekecek bir telefon ihtiyacı duyduk. Aldık çok şükür. Ee, çoluğumuzun çocuğumuzun rızkından arttırdık. Biraz emekle e, aldık. Çalışınca, iş olunca her şey oluyor. Niyet edince Allah nasip ediyor ama emek vermek lazım. Bunlar uzun zaman sonra, aylar, en son kaç ay önce eşli attım. O gün de atmaca gelmişti. Çok yükselmişlerdi zaten. Şu an kış sezonundayız. Nefessizler. Bir de hava kapalı. Atmaca sezonu. Atmaca zaten cirit atıyor burada. O yüzden fazla yükseleceklerini sanmıyorum. Arap kuşumuz yaklaşık zaten bir saattir uçuyor. Ondan sonra yıldız kuşumuzu attım. Beraber şöyle bir nefeslensinler, canlansınlar, birbirlerine oynasınlar. Ondan sonra tekli uçuma devam.
Hava fazla kararmadan aşağıya kuş açalım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Yavru kuşumuzu saldım, burada dolaşıyor artık o. O burada dolaşıyor. Siz, siz çifte kumrular gel bakayım, gel bakayım. Sen de gel. Sen de atla. Hadi bakayım. Eşek eşek. Hadi bakayım. Sen kal. Sen kal, eşinin yanında kal. Siz, siz gelin bakayım. Onlara bir kuş gösterelim. Bir kuş görsünler. Hızlanmışlar onlar şimdi. İkisi birden süzüldü atladı. Kaçak bir tane kuş geldi az önce. Direkt indi buraya. Cinsini söylemeyeceğim. O sırada da bizim mahallenin gençleri de buradaydı. Hemen yakaladım. Ahşap kulübeye aldım, onu yakaladım. Kuşların arasına katma, katılmasın diye. Eke bir kuşa benziyordu. Şak diye geldi indi buraya hemen yani. Ben de aldım, bu çocuklara verdim, hemen götürdüler sıcağı sıcağına. Kuş uçum sezonu değil arkadaşlar. Bu, bu sezon kuş uçum sezonu değil. Hava kapalı. Hava erken kararıyor. Atmacalar cirit atıyor bu havada yani bizde bizde delilik ama mecbur kuşlarımızı nefeslememiz lazım. Zaten yatırdık. İki, bir buçuk iki ay. Hastalığıydı, tüyü de ekeleşmesiydi vesairesiydi derken bir de gıcık oldum bazı şeylere burada kuş muhabbetlerinden dolayı. Attım ikisini de ben de. Bu yavruyu da içeri alalım. Bu yavru üşüyecek. Onu yanlışlıkla çıkardık. Sen gel. Sen gel. Sen gel, sen gel. Hayır sen değil. Bak, uyanık, çok uyanık. Bu çakmaklı çok uyanık. Şimdi gel, sen de gel. Sen de gel. Siz, sen geç. Sen gel, bu çakmaklıyı alalım. Gel, sen hemen aradan kaçtın geldin. Heh, gel buraya. Şeker. Gel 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 gel. Bu çakmaklı çok güzel bir kuş. Ona nefes vermeye vaktim yok.
Bunları güzel bir havada tekrar buluta göndermem lazım. Yıldız kuşumuzu ve boz Arap kuşumuzu buluta gitmeleri lazım tekrar. Bir veya iki kere. Bir kere gitseler yeter herhalde. Onları tekrar eski formuna alıp sıkılaştırmam için buluta gönderiyorum ben kuşları böyle arada. Bir risk alacağız. Tekte olan kuşlarınız eşli damızlık veya ekeleriniz uçan bu şekilde varsa arada eşli atın, bir şey olmaz. Gel kızım gel. Yemli, onu az önce biraz doyurdum, yem vardı önünde. Maşallah. O da önünde yemi vardı. Yarım doyurdum. Yarım doyurdum. Yarım yemle kaldırdım. Aleyküm selam. Sağ olasın. Şurada durabilirsiniz. Sıkıntı yok. Gelebilirsiniz. Onu doyurdum. Yarım karnı şu an yarım tok.
Murat abi senin verdiğin mavi abiminmiş.
Tamam, verseydiniz ona. Verdiniz mi?
Ben dedim tanışayım abi, çevrede kuşçuları bilmiyorum ya.
Aa, hoş geldin. İsmin ne?
Yusuf abi benim abi.
Yusuf, benim de Murat. Memnun oldum.
Eyvallah abi. Ya kuşu kaçırdım, on beş dakika olmadı.
Ben ha, benim de bu huyum var. O şeyi, kediyi kovar mısın Afo? Benim de bir huyum var. Dışarıdan kuş geldi mi o sıra kim varsa çocuklara bakıyorum, marka var mı yok mu hemen veriyorum. Martılar bayağı ko- kovaladı Arap'ı. Onunla kedi şey gibi, kedi oyuncak gibi onlar oyna. Onunla oynayacak şimdi. O martıyı yorulana kadar onu kovalayacak. En son sıkılacak onlar. Kovalasın, biraz şeyini alsın. Biraz hırsını alsın, kovalasın. Direkt veriyorum kuşlara. Hani bakıyorum marka yoksa çok kuş geldi buraya. Bunda yani ne zaman kuş çıkarsam bir tane geliyor. İşte bu apolara, diğer çocuklara veriyorum. Marka varsa arıyorum.
Oo, üç Mart senin kuşu şu an.
O iki aydır onu yatırdım. Tek kanat geldi. Şimdi daha yeni uçurdum. Eki o. Beyazla eşli uçuyorlar. Daha bugün yeni kaldırdım onu.
O kuşla oynar mı da?
Onu iki ay sonra ilk defa bugün kaldırdım.
Abi düşürebilir ha.
Ona hiçbir şey yapamazlar. O kaçar onlardan. Ama yorgun, bir saattir uçuyor kuş zaten. Biraz nefessiz, yorgun.
Biz o kuşu takip edin bakalım, kuş düşecek ha. Martılar düşürebilir onu.
Yok, martılar ona hiçbir şey yapamaz. Yakalayamazlar onu.
Benim dumanımı düşürdüler abi az önce.
Allah Allah.
Yani bu kuş bulutta uçan kuşu düşürdüler az önce.
İn kızım yeter, gel. Gel gel gel, yemli kuşlar. O akıllı, o hemen attı kendini buraya. Arap yükseğe vermişti. Bütün mahallenin bütün martılar onun peşine vermiş. Bir senedir onun peşindeler zaten. Gıcık yoruldu kuş bayağı. Ben şimdi onu alacağım buraya.
Şimdi onu alacağım buraya. Kargalar da bütün mahallenin bütün kuşları onun peşine vermiş ya. Onu alacağız şimdi buraya. Atraksiyonlu oldu. Hadi kızım sen de eşini getir bak, eşini yakalayacaklar. Kuş zaten bir saattir havada, iyice yorulmuş. İki aydır, bir buçuk aydır da uçmuyor. Bayağı peşlediler. O kurtarmıştır kendini, atmıştır bir yere.
Mavi ayna kuyruk var ya.
Bir yerden şuradan bir yerden çıkar gelir.
Ha, onu yakalar. İndiği zaman. Çocuklara vereceğim abi. Mavi, mavi, mavi erkek indi mi? Oğlum mavi erkek burada birine inmiş, arabanın yanına gelmiş. Tamam ben attım aşağıdan zaten onu. Yukarıdan aldım onu. Mavi ayna kuyruğunu mu? Çocuklar için.
Şu an Arap kuşumuz gözükmüyor. Onu bayağı kovaladılar. Sayamadım sayısını. Çok kalabalıktı. Karga martı derken.
Yok lan.
Şu an gözükmüyor ama o bir yerden çıkacaktır. Ya ileri ya da yükseğe bir yere verdi herhalde kendini.
Şey lan, yavrudan bahsediyorum lan, erkekten bahsetmiyorum.
Bir yere düşürmedilerse inşallah bayağı bir atraksiyonlu oldu.
Benim ihtiyar erkekten bahsetmiyorum, yavrudan bahsediyorum. Tamam yavru mavi yakala, ben çocuklara vereceğim. Yok, yavruyu benim yaşta ben uçuruyorum onu. Çocuklara vereceğim, bastıramaz onu. Abi gelince, ha, gelince çocuklara vereceğim onu.
Bakalım Arap kuşumuz çıkacak mı bir yerden. En son şuraya doğru gitti. O taraftan kayboldu. Ya çok ileri gitti ya da başka uzak bir yere attı kendini herhalde.
Oğlum sonra sıcakta şu. Yeni yapmaya başladım, sıcakta. Benim zamanım geldi ya, ben şey
Apo şu şeyin oraya doğru, şu inşaat var ya, onun önünden sizin oraya doğru oraya doğru baksana bir sana zahmet. Bir bakıp gel. Oraya çok yoğun saldırdılar. Belki o taraflara belki de düşürdüler. Belli olmaz. Ya da çok uzağa gitti tekrar.
Ben vereceğim şimdi. Tamam sen getir onu.
Yeter gel daha gel. Nefesin yok daha gel.
Aha. Şey yapma, çatıya çıkma. Erkek maviden bahsetmiyorum. O paçaları dökülen var ya, yavru mavi. Ondan bahsediyorum. Çocuklara bakamıyorum. Kesin de köpek kuş istiyor bana. Bir dedim erkek mavi getirdim oğlum. Ben ne isteyeceğim ben? Neden ki lan güzel kuş düştü ve ne oluyor? Neyi? Öyle bir şey olmuş. Kovalasın oğlum. Martı zaten şu an herkesin kuşunun peşine düşmüş. Herkesin kuşunu kovalıyor şu an Martı. Arap kovalıyor daha doğrusu. Şimdi böyle abinin kuşu.
Tamam, mavi çatıya attım. Mavi demir zaten zaten. Tamam.
İşin, işin sıkıntılı tarafı kuşu daha bugün kaldırdık.
Ben çatıya ben attım. Tamam tamam. Mavi aynası
Bir buçuk ay, iki ay yakın uçurmadık. Kanat bekledik. Bugün kuşu kaldırır kaldırmaz zaten bir saatten fazladır havadaydı kuş. Saatini tamamlayacaktı tekrar iki buçuk üç saat civarı.
Yavrusu yok.
Ee, bir de martılar da gelince işler karıştı. Bayağı bir sıkıştırdılar onu. Yorulduğunu anladılar herhalde. Çok sayı fazlaydı çünkü. Yani yedi sekiz tane, altı yedi tane bilmiyorum, çok fazlaydı karga da. Şuradan bir bayağı bir sıkıştırdılar. Kayboldu şuradan kuş.
Tamam, aradığımda gelir alırım.
Antrenmansız, idmansız olduğu için sıkıntı. İnşallah bir aksilik yaşanmamıştır.
Sana sana mavi vereceğim ama onu kaçırmam ben. Yani bantla iki bir besin yani üçüncü kalmış. Bak. Yok mu hiç? Hiç mi yok?
YILDIZ kuşumuz havada. He? Anladım.
Bizim çatıya bizim kuş gelmiş. Patatlar da dahil.
He?
Bir tane kuş gelmiş aynı bizim.
He.
Duruyordu orada. Kümesi olmadığı için yemedim.
Telefonunuz var mı? Telefonun var mı? Numaramı ver bana. Ben sana bir sabunlu erkek söyleyeceğim.
Arap kuşunu erken indirmek için yıldız kuşumuzu e, yemli kaldırdım. Yıldız kuşumuz da yemli. O da şimdi seferde zorlanıyor. Yukarı çıkamıyor. Mecbur Arap kuşumuzu e, bu sefer de martı saldırısı olunca riskli oldu. Şu an kayboldu kuş ama o kendini bir yere atmıştır diye düşünüyorum. Kolay kolay kendini ver, verecek bir kuş değil. Tabii her şey nasip kısmet.
Bende var öyle satacağım kuş var da vereceğim kuş var.
Nasipte neyse o, nasipten ötesi yok.
Ya da benim şey getirdiğim
Öyle alınıyorsun. Bu iş yapar.
Ya parayla alsanız ben çağırmıyorum ama benim kuşum yakalanmıyor. Ben size veririm size. O zaman şey yapın. Ben tesadüfen gördüm. Kuş değil.
Biraz dinlendikten sonra çıkacaktır bir yerde, öyle tahmin ediyorum. İnşallah öyle olur.
Ben sana alırsın kuş uçtuğum zaman bir tane derim alırsın.
Emeklerimiz boşa gitmez inşallah.
Şey yaptık lazım yumuşak olsun. YouTube'a mı çekiyorsun abi?
Evet. Saat saat kaç oldu bu arada? Ben saati göremiyorum şu anda. beş oldu mu saat? dört buçuk beş falan.
dört kırk iki.
Daha hava kararmasına var. Bir saat var.
Kaç dakikadır uçuyor Mehmet abi beyaz?
Bir saatten fazla oldu.
Hava kararı.
beş kırk, beşi kırk geçeden fazla bir sürede hava kararıyor. beş kırk iki mi beş kırk beş civarı.
Hatta ben seni arayayım.
Boş telefonun şarjı takacağım. Ben seni arayayım, sabuniyle şeyi indiririm ben oraya şey. Yine o ikisini, o ikisini komple uçurursun siz. Onlar Türk kuşları. İki gün bant tutsun.
üç saat üç saat üç üç on beş.
Benim oraya gelirse ıskazatı sıkıntı yok. Ben gece enerji tutuyorum. Kuş ıskaza gelir. Ha beni arar gelirse. Öbür türlü çatıya çıktı mı sıkıntı olur. Ya benim çatıya çıkamazsın. Kapıya gelirsin. Kapıda benim anne var orada. Benim teyze var orada. Ben bir terasa doğru çıkarım. Bir şey olursa bir şey yok. Böyle sağlam ama. Ha, bu daha açık olacak yani. Şey falan değil. Bullu mullu kuşa bak. Efendim
Arap kuşumuz şu an çıkmadı hala. Ya kendini bir yere attı ya da başına bir iş belki gelmiş olabilir ki inşallah gelmemiştir.
Evet. Sen hepsini kaldırdın mı artık? Kovala, kovala. İlkini düşürelim.
Onu erken indirmek için de mecbur
Harbi mi?
yemli yem yiyordu yıldız kuşumuza, tam yem veriyordum içeride. Biraz yem yedi. beş altı dakika boyunca yem yedi. Yemi önünden aldım. Onu atmak zorunda kaldım. Yemli olarak Arap kuşumuzu erken indirmek için, ama bu sefer de martılar saldırınca işler karıştı.
Çöp mü abi?
Kuşu yemli olarak kaldırdım. Önünde yem vardı. Eşini kaldırdım mecbur. Mecbur onu kaldırdık. Kuş bu da yemli uçuyor şimdi. Bu da yorulacak kuş. O yakalanmadıysa kendini bir köşeye bir yere atmıştır. Oradan birazdan havalanır gelir. Öyle tahmin ediyorum.
Sen böyle Benim böyle seviyorsun. Benim tekrar
Gel ya, yemlisin daha tırmanamıyorsun, gel.
Böyle bayağı geziyor.
Terasta gezerken kuşun yarısı içeride duruyor. Abi dinlesin oldu mu? İndirdin mi orayı?
Basmaya o yani küçük var, çiçek var diyor. Küçük mi? Böyle bir de göm yavrumu sonra onları büyük olduğunu. Yalan söyledi. Tam indireceği işte Murat abi yapmış. Büyük işte.
Ben burada kimseyi tanımıyorum. Bir şey tanıyorum. Bir şey. Burada bir var. Yalnız hayat.
Peki.
Size kuşlar çeker. Mavide nasıl biliyorsun? O maviyi ben dışarıya yeni yeni çıkarttım. Damız yavrumdan beri içeride.
Ama çok çok kayboldu. Elimizden kayıyor abi. Diyor elimize.
Bir tane dumanlı kaybettik. Erkek bir dumanlı kaybettik.
Şerefli, şerefli.
Ondan sonra şeye gittik. Bastı saraya doğru gitti. Ben de unutamadım. Kadıköy'de besliyorum. Küçüktepe'de. Ben Küçüktepe'den geldim.
Şöyle bir kadar kaybol kaybol. Kalkıştan bir tık kadar yapalım. Şeref evlerinden yani işte Beylikdüzü'ne girdik. Kaybol. Ne geldi?
Edirne Kapı'ya gidin kuş alın. on liraya, beş liraya, yirmi liraya, elli liraya bir kuş alın. Edirne Kapı. Metrobüse gidiyorsun. Edirne Kapı şey iniyorsun. Vallahi nasıl yok? Edirne Kapı'da gidiyor.
Bakalım boz Arap kuşumuz çıkabilecek mi?
beş liraya
Hayatta kalmış mı?
beş T L'den
Kalamadı mı? Yem mi oldu? Onu zaman gösterecek.
o tezgah açıyorlar böyle kuş için.
YILDIZ kuşumuz insin, gidip bakacağım. O da şu taraflara bakacağım.
beş lirayla gidin alın on tane kuş gelin.
Ee, kıyı köşe bakacağım. Onu öyle.